Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, göreve geldiği günden beri ilçeye yönelik yatırımlar hız kazandı. O yatırımların başında içme suyu projesi geliyor. Halkın temiz su içmesi için çalışmaların hızlandırıldığı projeyle ilgili önemli açıklamalarda bulunan Başkan Bakır, nüfusun arttığı dönemlerde kuyudan su basmak durumunda kalıyoruz. Bu temiz içme suyu projemizle halkımızı bu durumdan kurtaracağız dedi.
Doğalgazın geçmesi sebebiyle yollarımız e, hali hazırda kazılmış durumda. Tabii bununla beraber Uluborlu'nun İller Bankası'nın ölçümüne göre otuz beş bin nüfus edecek suyu var. Lakin hatlarımız yaklaşık elli yıllık. O kadar fazla kayıp kaçak olduğu için Uluborlu'da biz belli mevsimlerde, nüfusumuzun arttığı dönemlerde, sıcaklığın da hali hazırda böyle yüksek olduğu zamanlarda kuyudan su basıyoruz. Biz bundan Uluborlu'yu kurtarmak istiyoruz. İshaliye hatlarımızla ilgili projelerimizi güncelledik. Bakan Bey'le görüşmemizde sağ olsun vekillerimizle beraber kendilerine ilettik. Bununla ilgili desteklerimiz, hibelerimiz var. Onunla ilgili çalışıyoruz. İnşallah Uluborlu'nun dönemimiz içinde içme suyu ishaliye hatlarının komple değiştiğini ve Uluborlu'nun kuyu suyu içmemesini ve sağlıklı suyu kavuşması için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Bununla e, birlikte de e, altyapı, asfalt ve kilit parke taşını, altyapısı bitmiş bir Uluborlu, üst yapısı da asfaltla, kilit parke taşla tamamen kaplanmış bir şekilde halkımıza daha nezih, daha yaşanılabilir bir Uluborlu sunmak istiyoruz.